Üç gündür buradayım yani. Yani iyice delirmeye başladım ama artık. Yani niye ki? Niye böyle bir yere çalışmaya geldim? Yalnız ben geldim. Aptallık bende. Oraya gitsem iyice korkmaya başladım ben. Şu niye canavar olduğunu söyledi ki bu patron. Ya bir de bazı insanlar gelmiş buraya sıkışıp kalmışlar. Bazıları çıkmayı başarmış ama. Ya yine kameram gitti. O çıkanlar da yani canavar mama, e, manavar görmemiş yani. Aa bu ışık gitti. Ha. Gitsem mi ya? Nereye gitsem bilmiyorum ki. Şuradan gideyim buradan. Buradan mı gideyim? Ya bence bu sefer sola gideceğim ben. Hep sağ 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 her şeyde ya da vazgeçtim. Sağ. Eyvah canavar. Canavar kaç. Canavar. O canavar. Ya canavar gerçekmiş. Canavar gerçekmiş. Kaç. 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 Kaç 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 kaç. Neyse ki izimi kaybetti. Of gelmez umarım.